İkinci Dünya Savaşı'nın hasarlarını telafi zamanı gelmişti. Sosyal şartları uygun hale getiren Avrupa sanayi kalkınma yoluna çıktı. Avrupa işçiye, Türkiye işe muhtaçtı. Avrupa, içlerinde Türkiye'nin de bulunduğu Tunus, Fas, Portekiz, eski Yugoslavya gibi ülkelerden işçi talebinde bulunduğunda başladı hikaye. 1961'de düzenlenen yasayla yurt dışına çıkış kolaylaştı. Almanya'ya işçi göndermek üzere yapılan bir yıllık anlaşma onları gurbetçi yaptı. Bugün onlar Türkiye'de Almancı, Belçika, Hollanda, İsveç, Danimarka, Fransa'da ise Türkiye'li. Bu onların bir yıllık işçinin Türkiye'ye dönse de gurbetçinin 50 yıllık hasretinin hikayesi. 50 yıllık anı defterinden birkaç sayfa. Memlekete yazılan hasret dolu mektupların zarfları anılarla 50 yılda açılıyor.
İstanbul'da petrol işlerinde mavin olarak girdim. Mavincilik yaptım. Bir Hasan halen sağ, iyi bir arkadaş idi. O şoför, ben de mavin. İstanbul'un gaz, benzin şeylerini veriyoruz böyle. Her yere gidip geliyoruz. Fabrikalara benzin, işte mazot, bunları taşıyordum. O zamanda da o şeylerde de ben Kars'ta Avrupa'ya gidenlere yazılmışım. Almanya diye biliyorduk, Almanya'ya yazılmıştım. Babam haber verdi ki oğlum senin kağıtların çıktı, Almanya'ya gideceksin. Yok ben dedim işimden memnunum baba. Sen dedi hiç dinlemiyorsun, senin işin rastlamaz dedi. Aynı böyle konuştu. Tamam baba ne istiyorsun haydi.
Herkesler Almanya'ya gitmekte işçi olaraktan. Duymuşsundur herhalde. Tabii ya. Günde 30-40 Alman lirası kazanmakta en kötüsü. Yani bizim paramızın 5, 6 hatta 7 misli. Demek ki günde 250-300 lira. Buna karşılık masrafın ne? Yemesi, içmesi, yatması da onlardan çünkü.
O arada Ben kafaya koydum, çocukları getireyim kurtarayım yani. Aldım çocukları İstanbul'a getirdim. Kağıtlar da çıkmış. Babam aldı kağıtları geldi. Bak git babam ben ehliyette aldım. Şimdi şoförde oldum. Ağır vasıta. Ben burada kalmak istiyorum. Gitmeyeceğim. Ya oğlum ne diyorsun sen dedi ya. Aklın başına takıldı. Kaymakam dedi istifa verdi gitti. Öğretmenler bütün istifa verdi gitti. Sen ne duruyorsun burada dedi. Ben de çocuklara alem geri gidiyorum. Aa, dur orada dedim, bu olmaz. Çocuklar burada durursa giderim. <laughs> Aramızdaki anlaşma bu oldu. Çocukları götürmesen ben burada durur giderim dedim. Ya git de dedi, ne yaparsan yap dedi. Ama kızdı. Ondan sonra ben Sivas'ta böyle 30-40 kişi muayene olduk. Hollanda'dan adamlar gelmiş bizi muayene ediyor. Böyle gözü tuttuğu adamları alıyordu. Sakadı, makadı veyahut da böyle gücü kuvveti olmayanları almıyordular. Bizi Hollanda'ya getirdiler. 71'de Hollanda'ya geldim. Çocuklar İstanbul'da. 5 çocuk. 71'de Hollanda'da o kış, yani baharın Mayıs'ta geldim. Kış aylarında orada herniye diyorlar. Burada bel fıtığı, ona yakalandım ben. Beton fabrikasına gittik Wernik'te. Leiden'de Vernik fabrikası denilen beton yapıyorlar. O fabrikaya götürdüler bizi. 30 kişi. Orada ben hasta oldum. Ameliyat oldum. Babama yazıyorum. Rahatsız oldum. İşte çağırıyorum. Zaten senin yapacağın oydu. İyice kızıyordu. Çocuklarına da pek ilgilenmiyordu. Büyük olan epey aklı işi geliyor. Ortaya gidiyor. Ötekiler daha okulun birinci sınıf falan filan derken biraz iyileştim. 73'te izine geldim. İzine geldim. Babanın gönlünü almak için kalktım. Doğru Kars'a. Hem de arabayla kendine veriyordu. O zaman neydi? Çöplükten araba alıyorduk. İte kalka geliyorduk. Gücüm kuvvetim de yerindeydi yani. Biraz düzelmiştim. Bir minibüsüne geldim. Babamı da orada gezdirdim. Gönlünü almak istedim. Ve oradan çıktım. Terkel yine izinimi yaptım. Gelirken Kars'ta kayınpeder oturuyordu. O dedi, ulan kızımı 2 yıldır görmedim. Beni al götür. Ne diyorsun ki? Olur diyorsun. Hani ya itaat meselesi büyüktü. Babamın gönlünü kırdık, kayınpederi kırmayak diye. Kayın kaynatayı <laughs> aldım.
Geldim daha kaynana da bunun gibi şeydi yani öyle. Feyyaz geldik mi? Ya daha karşı çıkmamışız. Nereye geldik anne? <laughs> Otur oturduğun yerde ya. Bu sıkıntıyla Yozgat'a kadar geldim. Uyku yaptı. Yozgat'ın Sekili köyünde araba yoldan çıktı. At uçuruma. Uçuruma attım. Gece mali. Kalktım yola çıktım. O zamanlarda böyle anarşistlerin çok olgun zamanı. Kimse kimseye ne durup yardım ediyor ne de bir şey yapıyordu. Orada öyle bir sıkıntı. Çocuklar hala burada yani İstanbul'da. Annesini babasını getiriyorum ki görsünler. O gece sabaha kadar yol yürüdüm. Bir işe doğru gittim. Köyden bir taksi götürdüm. Arabanın yanına adam kaynatan bacağını kırmış. Beni buram şöyle şişmiş, direksiyona rastlamış. Bir perişan bir haldeyim. Hastaneye götürdük Sekili'de. Sekili'nin bir kazasında. Hastaneden geldikten sonra sabahı hani ya karakola haber vereceğiz. En şey zamanı karakola gittim. Ya ben kaza yaptım, yardım edelim işte. Kayınpeder hepsi biri bacağını kırdı, biri göğsünde kaburgalar kırıldı. Benim de halim bu. İki tane jandarma bindiler cipe. Geldi arabaya baktı. Arabada hiçbir şey kalmamış. Lastikleri bile sökmüşler. Ha dedi bunu çoğu başçavuş. Bunu biz çok gördük. Sen sattın mattın. Sattın bilmem ne yaptın. Bizi bunları çok gördük dedi. Sen arabayı satmışsın arkadaş dedi. Ya peki onu sattım da bu vücudumu da yani böyle yaraladım mı? Bu oluyor mu bunlar ya? Ama meğerse askerlikte yapmışım ama kaba konuşmayacakmışsın. Çok diktatör adam idi. Bana iyice bozuldu. Ve benden hiç ilgilenmedi. Hastaları terk taksi tuttuk. İstanbul'a getirdik. Gidip arabayı da bir yere teslim edemiyorum. Üstümden düşmüyor araba. Yani diyeceğim Hollandalılar bizden iyi değil ama insaniyet bakımına iyi dediğim değil demediğim insaniyet bakımına insan kıymetini bilen bir tip. Oradan atladı, biletimi getirdi, yoksa ben kalacaktım. <laughs> Uçağına beni geri götürdü. Gittim orada, çocuklar yine burada. Babam sadece para bekliyordu. Olmadı. Çok muvaffak olamadım yani. O 4'te terkel geldim izine. Gülali'den sonra Cemil isminde bir oğlum. Baba dedi, bu annem beni çok sıkıyor. Hiçbir yere bırakmıyor. Hep evde biz çürüdük ya. Bizi bir denize götür. Oğlum ben şimdi yeni geldim, gitmeyelim.
Bu da çocuklara çok diktatör davranıyor. Sus, yapmayın, etmeyin, baba hasta, şu bu. Çocukları çok yani uslu yetiştirmiş. İtaatlı da. Ben dedim ki hanım kırmayalım, haydi gidelim. Benim bir hazırlığım yok filan yok dedi. Ne ekmek var ne bir şey var dedi ya. Yapma, otursun aşağıya. Çocuk hemen kalktı. Ne istiyorsun anne dedi. Gitti bakkaldan bir ekmek, zeytin, peynir hepsini hanım getirdi çocuk, gidelim dedi. Kalktı denize o gidiş. Soyunur girer girmez çocuğu kaybettim. Yok. Bulup bir arkadaşın ayağına değmişti, çıkardı ki bizim çocuk. Orada da bir perişanlık. Bunların aslında böyle bazen düşünürken benim tavsiyem ana baba sözünden çıkılmaması. Benim tavsiyem budur yani. Annemin, babam ne demişse, madem köyde seni hizmetçi edecekse, madem köyde sana çalıştıracaksa, öyle istiyorsa öyle yapsaydım bu kadar sıkıntılar çekmeyeceğimi biliyordum. Hollanda'da pek başarılı olmadım. Çünkü devamlı istirahatlı, hasta ve kazalar geçirmem. Allah'tan çocuklarım iyi bir yetişmiş. Gene bunu da anasına borçluyuz. İyi bir akıllı çocuklar, tanıyanlar biliyordur. Hepsi gelir gelmez yani işe Gülali ismindeki büyük oğlum hemen öğretmen okuluna yazıldı. Ne bileyim bazı oradaki cihazları gördü, kulaklıklarını falan filan, lisan bir senenin içinde lisan öğrendi. Okula başladı, öğretmen çıktı. Ve bana dedi ki baba ben öğretmenlik yapmayacağım. Oğlum ben bunları gördüm. Seni kırmak istemiyorum. Ağır da konuşma. Çünkü ben bunun cezasını çekmişim. Ağır da konuşmayacağım ama niye okudun? Okudun, yardım et. Git işte çalış, para getir. Ama okumaktan zarar olmayacak inşallah dedi. Ve bu iş yeri açtı. İşi de şuydu, o zamanlarda bir arkadaşına uçak kaldırıyor. Sadece bilet satıyorlar. Bu üç kardeş ötekiler de yetişti. Bunlar birbirine destek olarak uçak işini büyüttüler. Büyüdüler, orada everdik bunları. Baktım bunlar işi yürütüyor. Ben de babam gibi olmayayım diye. Oğlum ben Türkiye'de kalayım. Sizi de gördüğüm kadarıyla siz başarılı çocuklar çıktınız. İşlerinize karışmayayım. Bazı insanlar beni gördüğü zaman bunda hiç evlat sevgisi yok zannederler. Benim sevgim devamlı içimdedir. İnanın ki. Ama hiç yüz vermem. Geldikleri zaman beni yabancı gibi zannederler.
Bunun ben menfaatini görüyorum şey diyeyim. Şimdiki insanlar aman oğlum şunu yapma. Aman istediğini alıyorlar, istediğini. Ben çocuğuma daha bugüne kadar hiçbir şey almadım. Kendilerini o günden götürmüştüm. Küçük idiler daha, gazete dağıtıyorlar. Çocukları yolda niye? Türklerden de döyen oluyor bilen. Gel diyorlar ya nedir senin o çocuklarını dövüyorlar. Dövsün, adam olsunlar, kendi ayağının üstünde dursunlar. İşte ona o kelimeleri demek ki öğrenmişim. Şimdi diyorlar ya hanımlar kendi ayağının üstünde duracak. Hanım, ben bak burada ehliyet aldım. Ağır vasıtam var. Bir minibüs parası kazanayım. Gelen burada minibüs alayım. Çocuklarım da yanımda mavin olur geçini de nasıl ki babam bana dedi çiftçi olursun. Bana yardımcı olursun. Olur geçini gideriz ya. Ben de bir bunlar mavin olur. Ben de bir minibüs parası aldım mı geleceğim. Ama öyle olmadı. Gitti. Belki 2 minibüs parası da geldi. 3 minibüs parası hala döneceğim. Niye? Hasta oldum. Hastalıkta hala gün bugün 40 senedir VBO'dan aldım, AOV'den aldım, işte hastalıklardan aldım da aldım. 60'ta işte beni ayırdılar. Yani Türklerden dedim ya iyi değiller ama insan haklarına çok iyi ya. Adam tuttu 800 lira o günden maaşım. Bir yerde de çalışmadım ya. 800, bunun 400'ünü hanıma veriyor, 400'ünü bana. Gelen laf var öyle ayrı yani. Hani ya bu bakmasa filan. Bazen bu da kafa tutuyor, ben de alıyorum para <laughs> diyor. Dedim ya bir minibüs parası için gittim. Hala döneceğim, dönmemişim. Oradayım. Ama demin de dediğim gibi çocuklara hiçbir şey emir etmiyorum ki haniye dinlemezse, bir şey olursa kalpleri kırılmasın. Ben de onlara karşı şey olmayayım. Allah işlerini rast getirsin. Onlara hiç demem ama başarılı olduklarını bakıyorum, takip ediyorum. İş sahibidirler. İşler kurmuşlar. Hatta bazı yanında çalışanlara da iş veriyor. Onlara da ekmek yiyor onun yanında filan. Şu anda bildiğim kadarıyla Gülali büyük çocuk emlakçı işlerine bakar.
Ortancası un deposunu böyle toptancılık yapıyor. Küçük Metin'in işte onu anlatmama lüzum var mı? Metin'in ismi aslında İrfan'dır. İrfan da garaj filan açtı. Araba alır, araba satar. Ama işleri birdir. Kendileri ne güzel ayrıdır. Ayrı olmasa hanımlar onları yola götürmez yani. Metin'e de giderken babam geldi hani ya biraz babamın dediğini yapmadım ya da işlerim aksi gidiyor oradan biliyorum ya. Metin'e kayıtlı gene ben İstanbul'dayken yaptırıyorum günü gününe. Zaten Metin İstanbul'da doğdu. Hani 71'de benim kağıtlarım çıktı ya, dediler ki 4 çocuktan fazlasını almıyorlar. Gerisin geri gidersin. Zaten yaşımda gelmiş 31. 30'dan yukarıda almıyorlar denince bu da çıkarsa hani ya bu da böyle olursa beni geri gönderirler. Avrupa'da iyi bir şey biliyorduk. Hakikaten de fena değil yani. Buradan. Ve böylelikle çocuğu terker gene bizim düşürmemiz icap etti. Çocuğu gittik, ölü gösterdik. Zaten Cemil denizde boğulmuştu. O duruyor aslında. Duruyordu. Bilmem bunun bir mahsur var mı diye. O zaman duruyordu. Babama rica ettim. Dedim ya baba çocuğu muhtara söyle öldü göstersin. Zaten ölen çocuğun Cemil boğuldu. Onu orada göstermiyorum. Öldü göstermiyorum. Niyet hani herkese bakıyorum. Çelini çocuğunu götürüyor, karıdan boşanıyor, başkasını götürüyor. Ben de biraderim birini götüreyim. Babamın üstünden yük kalksın belki beni affeder. Ve Mikail isminde bir kardeşim var. Onu Cemil diye oraya geçirdim. O da benim oğlum. Sonradan baktım 10 çocuk da olsa para alıyorsun. Niye? Bu defa dedim baba sen kaydettir onu ya. Gitti ismini yani ya yaşlı adam benim gibi unutmuş. Neydi ya demiş. Ha şimdiki de İrfan demiş. Yeni gelinim yeni doğum yaptı bir sene. Bizim çocuklar devamlı hepsi koşturuyorlar. Eğitilmiş çünkü. Anasından <laughs> korkuyorlar. Gazete dağıtır, bilmem ne eder. Metin orada Mikail kardeşim yatıyor. Bu bir gün geldi hanım. Ya Mikail gece yatmış diyor, böyle yerde yatıyor. Yatağı bırakmış da. Zavallı kadın bilmiyor. Ben hemen anladım. Dedim yat sen yat. O sarhoş dedim. O aptal. Aklı başında değil, sarhoş dedim. Gitmiş içmiş. Ve öyle o hani ya biraz da kardeş ya. İçkiye düştü. Alıştı içki içmeye. Hala gün bugün içer. Ondan sonra izine geldi. Yanında bir bayan mayan uydurmuş. Ta köye kadar gitmiş. Evli.